Türk Eğitim Sendikası Elazığ Şube Başkanı Talat Efe, Milli Eğitim Müdürlüğü önüne siyah çelenk bıraktı. Hükümet Konağı eski adliye binasında hizmet veren Milli Eğitim Müdürlüğü önünde bir araya gelen sendikalar adına açıklama yapan Başkan Talat Efe, Yönetici Atama Yönetmeliği ile birlikte okul müdürlerinin birer birer tasfiye edildiğini söyledi.
Bu listelerde görev süresi uzatılacak müdürler isim isim yer alıyor olmalı ki görev süresi uzatılan okul müdürlerine baktığımızda büyük bir kısmının yandaş sendika üyesi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu puanlar bir yerlerden emir alınan ve talimatlar doğrultusunda verilmiştir.
Adalet dediğiniz kul hakkı yediniz. Adalet dediğiniz kul hakkı yediniz. Adalet dediğiniz kul hakkı yediniz.
Puanlamalarda okul müdürlerinin ne mesai arkadaşları ile ilişkileri, ne okula yaptığı katkılar, ne aldığı ödüller ve üstün başarı belgeleri, ne akademik kariyeri, ne de uluslararası düzeyde yayınlanan makaleleri, bunların hiçbiri dikkate alınmamıştır.
Efe, okul müdürleriyle ilgili yapılan değerlendirmelerin dikkate alınmadan görevlerinden alındığını ifade ederek, bu yapılan uygulamaların darbe dönemlerini anımsattığını savundu.
Okul müdürleri güya değerlendirmeye tabi tutuldu. Öğretmenler, okul aile birliği başkan ve başkan yardımcısı, öğrencilerden tam puan alan okul müdürleri sıra M E B yetkililerinin değerlendirmesine gelince adeta döküldü. Tabi bunun tersi de yaşandı. Başarısız bulunan ve mesai arkadaşları tarafından çok düşük puan verilen okul müdürleri M E B yetkililerinin değerlendirmesinden tam puan aldı. Zaten akıl çerçevesinde düşünen herkes görevinde vekaleten bulunan İl Milli Eğitim Müdürlerinin sadece iki üç aydır görevde olan geçici il ilçe Milli Eğitim Şube Müdürlerinin okul müdürleri hakkında kanaat sahibi olmayacağını, okul müdürlerini bir kere bile görmediklerini, okul müdürlerinin bilgisini, tecrübesini, başarısını ölçebilecek nitelikte olmadıklarını bilir. Hatta bu kişilerin büyük çoğunluğu okul müdürlerinin adını, hangi okulda görev yaptığını dahi bilmez. Bu yapılanlar darbe dönemlerini hatırlatmaktadır. Ancak darbe dönemlerinde yirmi sekiz Şubat'ta dahi böylesine bir kıyım yaşanmamıştı.